Hey selam, ben Troll. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta heykel yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma abone olup bildirim zili tuşunu açmayı unutmayın. Ee, like konusunu size bıraktım zaten. Şu anda altta belirttim. <clears throat> Arkadaşlar e, bugün malzemelerimizi hmm, konuşamadım. Malzemelerimizi ilk göstereceğiz. Sonra da heykel yapımına başlayacağız o zaman. Hadi geçelim videoya. Şimdi e, eşyalarımızı söyleyeceğiz. Şimdi eşyalarımız e, blok olarak bir dakika. Şuradan seçelim. İlk öncelikle cilalı an... Aksanım değişti sanki. Cilalı andezit merdiven lazım. Alıyoruz. Cilalı andezit blok lazım bir de. Allah. Cilalı andezit blok. Şurada olmalı. Yani şuralarda bir yerde olmalı. Hmm. <clears throat> Eğer yoksa veya ben, aha, aynen. Ee, sonra bunu alacağız. Bir de taş. Bildiğiniz taş yani. Hı. Ya bak ya. An an diyeyim zaten direkt çıkar. Andez andeza. Şimdi bunların yerini değiştirelim. Hı. Ee, şimdi onu aldık, onu aldık. Yosun. Yosun lazım. Ay yok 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 yosun değil. Arkadaşlar sarmaşık. Siz de bu sırada videoyu başka bir telefona izleyerek veya başka bir cihazdan izleyerek yapabilirsiniz. Aynı anda. Ee, şimdi bir de saksı. Saksı, saksı, saksı. Sak. Aynen. Saksı. Bitkiyi direkt şuradan bulabiliriz arkadaşlar. Bir dakika. Hı. Ben şunu seçmek istiyorum. Ama dur. Ha. <clears throat> Ben şunu seçmek istiyorum. Beyaz lale. Bu ne? Bir gülü yok. Ee, bir de bize şu lazım ya. Bir tane blok vardı. Adını bilmiyorum. Heh, tüf. Aynen tüf lazım. Nasıl bir ismi varsa aksolotl kovası. Bruh.
Neyse tamam. Ee, şimdilik muma gerek yok. Bitkiden şunu almamız lazım ayrıca. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Şuradan bulabilir miyim? Yok. Buradan da bulamayız. Onu bulan bil yok. Onu bulamayız herhalde, bilmiyorum. Bakayım. Ha aynen aynen şuradaymış. <clears throat> Şimdi başka hiçbir şeye gerek var mı? Var. Bir de son bir tane bir şeye. Tam da Hı. Evet. Sadece bu kadar eşya lazım arkadaşlar. Şimdiki zemini yapacağız. Aa dur dur dur. Aslında biliyor musunuz mu? Bunlara hiç gerek yoktu. Şimdi hatırladım yine. Şuna gerek vardı. Heh. Aynen. Şimdiki. Şöyle. Bu çok küçük tabii. Biraz daha büyüteceğim. Şeyine göre. Hmm, şöyle. Arkadan sesler gelirse özür dileriz. Şimdiki. Bu yeter mi? Yok. Biraz daha büyütmek lazım. Heh. Aynen. Umarım olur da. Şimdiki. Bir dakika. Umarım tam olarak hatırlıyorumdur. Ee, ilk öncelikle şunu şöyle normal bir şey yapacağız. <clears throat> Biliyorum şu an hiç benzemiyor. Videonun kapağındaki gibi. Değil yani. Benzemeye başlayacak arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle ileriden kalınlaştıralım. Sonra şunu kıralım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Daha iyi olur. <clears throat> Oluyor sanırım. İlk olarak sadece şu blokla yapacağız. Yani taşla.
Bu yeter sanırım. De, tamam. Herhalde taşla işme, işlemimiz bitti. Yok, bitmedi. Bir de burun kaldı. Olmadı. Bir tık daha yukarı yapmamız lazım. Hmm, merak etmeyin. Bu heh. Bu herhalde. Allah. Şöyle. Hı. Bence bu. Evet, bu. Şimdi şuraya bir tane koyacağız şundan. Sonra şöyle bir tane. Ee, hatta şöyle de bir yapabilirim. Yok yok yok. Hayır. Bozdu. Heh. Böyle. Aynen aynen böyle işte. Şurayı kıracağız sonra arkadaşlar. Şöyle duracak. Burayı da aynı şekilde. Ee, bayağı benzemeye başladı diye düşünüyorum. Şuraya sonra üç parça mı? Kaç parça? iki parça herhalde. Yani şöyle. Aynen. Ee, sonra e, şuradan ilk ön, öncelikle önce yani. Hmm. Aa, bir dakika. Bir şey fark ettim. Aynen öyle bir şey fark ettim. Bunu daha da yüksek yapmamız lazım. Şöyle. Daha da yüksekten. Ayağı da daha da yüksekten. Bu ne ya? Ha, bir şey değilmiş, tamam. Cilalı değil ya. Şöyle. Aynen. Ee, Bir dakika, yazmadı. Heh. Yazamadım. Direkt şöyle. Heh. Ve aynen şimdi şuradan bum. Bir dakika, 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 bir dakika arkadaşlar lütfen. Hmm. E doğru yaptım. bir iki üç. bir iki üç. Tamam. Bir şey mi yanlış yaptım hatırlamıyorum ama. Hmm, tamam. Ee, <clears throat> şunu yine bir tık daha yukarı yapmam mı lazım acaba? Heh, aynen. Sonra arkadaşlar buraya e, yaptığımıza göre heykelin kendisi hazır şu an. Ve evet. Şurayı şuradan itibaren kırmamız lazım yine. Aynen. İşte böyle kalsın. Ee, sonra burayı arkadaşlar bayağı farklı yerlere, siz fark etmez. Ee, yosun koyun. Farklı farklı yerlere ben koyuyorum şu an. Ee, bir tane de şuradan. Zamanla işte yosun tutmuş gibi sanki. Yosunlu taş bir de vardı herhalde ya. Yosunlu taş.
Ay yok. Yosunlu taş yok. Yosunlu taş tuğla var. Tamam o zaman ee, şöyle saksıyı şuraya koyuyoruz. İçine de çiçeği yerleştiriyoruz. Şöyle güzel bir görüntü oluyor. Elinde saksı, kova, çiçek tutuyor. Sonra arkadaşlar şu e, cilalı andezit merdivenle bazen ya şunun ismini söyleyemiyorum ya. İle şöyle koyuyoruz kenarlarına zeminin. Hı. Böyle bir gö- e, duracak. Böyle duracak. Etrafına böyle şeyler yapabilirsiniz. Hatta ben bunu direkt şöyle yapacağım. Şunların hepsini kırayım. Bir dakika. Ee, hızlı çekim yapamıyorum çünkü o zaman şeye de şey oluyor. Ses bozuluyor. Ses kayması oluyor. Ses de hızlı, yani ses de çünkü hızlanıyor, o yüzden olmuyor. Hı. Ben direkt şeyle yapacağım. Nerede? Heh. İşte bununla. Böyle. Rastgele. İşte böyle bir şey yapacağım. Ee, sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ağaç tohumu ilk ağaçtan alalım ya da hmm, bir dakika. Aynen ilk ağaçtan şuraya kenarına bir tane a, o, ağaç yapalım. Her zaman da bu ağaç türünden oluyor ha. Neyse tamam. Ee, böyle işte yapacağız. Sonra daha ne ekleyeceğiz? Yani bir dakika. Heh. Sonra heykelimizi arkadaşlar bitirmiş bulunuyoruz. Şöyle düzenleyeyim. Evet arkadaşlar bugünkü şey heykel videosunda şey yaptık. Arkadaşlar buna e, şöyle farklı farklı tonlar ekleyebilirsiniz. Mesela şuradan durun. Tamam mı? Hatta bir dakika bir dakika. Bir şey daha lazım sanki. Hmm.
Bunları böyle yapabiliyor muyuz? Yo. O zaman bir dakika. Şimdi seni şöyle olmuyor. Aynen. Bu kadar yosun yeterli. Yani sarmaşık. Ee, buna şöyle farklı farklı tonlar diye e, ekleyebilirsiniz. Mesela e, aynen aynen pardon. Mesela time set, sunset. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela gün doğumu nerede? Şöyle bir şey mesela. Şöyle bir ton veya böyle işte. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Ee, öğlen yapacaksınız. Sonra hava durumunu da yağmurlu yapacaksınız. Böyle de böyle bir ton veriyor. Bir dakika. Ondan sonra işte böyle normal. Allah. Bak ya, rain değil aga. Açık ha. İşte böyle de yapabilirsiniz. Yanından böyle ışık şeyleri, ışık da gelebilir hatta belki. Böyle yapabilirsiniz ama siz bunu şuna göre yapın. Gün doğumu heykelin önünde değil de ya şu tarafında ya da aslında evet önünde de olabilir de ya şu tarafında ya önünde arkadaşlar olacak. Ben e, böyle yaptım. Güzel bir fotoğraf oldu. Görüntü oldu. Tabi bu zamanla bu sarmaşıklar böyle akacak. Akacak derken şöyle uzayacak. Sar, işte sarkacak. Daha da gerçekçi duracak. O yüzden daha da güzel olacak. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünkü videonun da sonuna geldik. Ee, böyle bir heykelin karşısında videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.